zor geçiyor gecelerim Uykusuzluktan kan oluyor gözlerim Issız bir sessizin içine gömüldüm Ve yine içim yanıyor, dışım üşüyor Saymadım bu gece kaç yıldız kaydı Öyle bir sensizlikteyim ki üstüme üstüme geliyor geceler Sen bilmiyorsun Çığ düştü kirpiklerimden Çığ düştü kan ağlayan gönlümden Cama yasladım alnımı Bakıyorum buğulu penceremden Yalnızlığın şerefine yaktım Son sigaramı Yokluğunadır hasretimin dibine vurulmuş isyanı Şimdi cevap ekliyorum Hangi Eylül soracaksın halimi? Hangi Ekim saracaksın bedenimi? Hangi Kasım dökülecek yapraklarım? Hangi Aralık'tan bakacaksın gözlerime? Ne zaman baksam bu buğulu pencereden? Hangi diyorum, hangi bağırın, hangi mülsün sen? İsyanımı bulutlara astım Avaz avaz bağırıyorum Yağmur olsun yağsın Şimşek olsun çaksın Olmadığım gönlünde Hangi iklimin hangi çiçeği olayım Adına hangi türküyü Hangi şarkıyı Hangi şiiri yazayım Ey sessiz çırlığımla haykırdığım sevdam, Bütün hayallerimi, bütün dünyamı işgal edenim, Söyle, söyle hangi celladın kırbaçısın böyle, Ya gel, al beni bu yalnızlığın sehpasında, Ya da gel çek bu sehpayı ayaklarımın altından, Biliyor musun, firari uykularda, semheri soğuklarda, sazlara nama olan adına yazdığım sıralarda, demlikte taze çayım. Ferdi Tayfur çalıyor radyoda, sımsıcak hasretini tadıyorum her yudumunda. Yıldızlar resmini çizmiş gökyüzüne, mutlarım yaralı, bakışlarım çıkmaz yollarda. Daldalıyor gözlerim, yıldızlar da kayboluyor. Dışım üşüyor, içim yanıyor artık. Sigaram da bitti zaten. Şimdi ölüm sessizliğindeki bu geceyi ruhuma sardım. Sensizliği düşünme, ben sen olmadan da seni yaşardım. Ben sen olmadan da seni yaşardım.